Değerli izleyiciler, bugün sizlere Hey Onbeşli Onbeşli türküsünün hikayesini anlatacağım. bin sekiz yüz elliyi takip eden yıllar Osmanlı Devleti için fırtınalı ve felaketli bir yıllardır. Artık ordularımızın başları önde, kılıçları kında, fetih ufuklarından mağlup döndüğü yıllardır. Balkan Harbi'nin acıları dinmeden millet kendini Birinci Dünya Savaşı'nın içinde bulmuştur. Yemen'de, Trablusgarp'ta, Galiçya'da, Sarıkamış'ta oluk oluk kan döken yaralı aslan artık yorgun ve bitkindir. Zafer türkülerinin yerini gamlı ve hüzünlü türküler almaya başlamıştır. İşte Birinci Dünya Savaşı sırasında ilan edilen seferberlik, memleketin her köşesinden yine delikanlıları istemiş, şehirden şehire, köyden köye haber uçurulmuştur. Tokat ili de bu havadisle titremiştir. Sokaklar tellalların bin üç yüz on beş doğumlular kışlaya, bin üç yüz on beş doğumlular kışlaya sesleriyle inlemiştir. Bu haber üzerine Karayağız Türkmen delikanlıları, Karadeniz uşakları, Çerkez gençleri beşer onar gruplar halinde çevre köylerden akın etmiştir. Kimini Çanakkale'ye vermişler, kimini Filistin'e, kimini Yemen'e. İllerini, köylerini bırakıp bilinmedik diyarlara doğru atlarını sürmüşlerdir. Kara tren vagonlarına doluşmuşlardır. Geride gözü yaşlı duacı analarla sabırlı yavuklular kalmıştır. Ardından bir maşrapa su döktükleri delikanlıları için yanaklarından süzülen gözyaşlarını yazmalarının ucundaki gül oyalarına silmişler ve içlerindeki yangını türkü yaparak yiğitlerinin ardından ağlayarak şu türküyü söylemişlerdir. Hey onbeşli onbeşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Burada sözü geçen on beşliler bin üç yüz on beş doğumlular olup Çanakkale Savaşları sırasında on beş on altı yaşındaki delikanlılardır. Tarihte on beş on altı yaşındaki delikanlılarını, gençlerini savaşa gönderen hiçbir millet olmamıştır.
yetmiş bine yakın ortaokul mezununun şehit olduğu da hatırlanırsa Türk milletinin bağımsızlığına, milli mücadeleye ne kadar inanmış olduğu gözlenebilecektir. Bu sebeple Hey onbeşli onbeşli türküsü çalındığında Çanakkale Savaşlarında ve milli mücadelede şehit olan gençlerimizi hatırlamalı ve hüzünlenmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Bir dahaki hikayede buluşmak üzere hepinize mutlu yarınlar diliyorum.